Çok memnun olduk. Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Sağ olun. Teşekkür ederiz efendim. Öyle mi? Çeken mi? İyi. Merhaba efendim. Ama güzel çek Zeynep Hanım. <laughs> Hemşeriyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Saygılar.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Marmaris Sanat Topluluğu 24-27 Eylül tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan 1. Marmaris Uluslararası Kısa Film Festivali kortej yürüyüşüyle başladı. Akşamüstü saatlerinde Marmaris Belediyesi önünde başlayan yürüyüş Atatürk Meydanı'nda son buldu. Kortej yürüyüşüne festivalde adı geçen konuklardan bazıları ve ilçe yaşayanları katıldı. Yürüyüşe Miss Europe 1984 birincisi Avrupa Güzeli Neşe Erberk, yönetmen Orhan Aydın, CHP 24. dönem Eskişehir Milletvekili Süheyl Batum, tiyatrocu Gülsen Tuncer, festival ana jüri başkanı Vecdi Sayar, Marmaris Bisiklet Topluluğu ve Türk Chopper Motosiklet Kulübü üyeleri de korteje eşlik etti. Yürüyüşün son durağı olan Atatürk Meydanı'nda dans gösterileri yapıldı. Festival Başkanı Şeref Öztürk bir konuşma yaptı.
Marmaris Uluslararası Kısa Film Festivali normalde çok kalabalık profesyonel bir kadroyla bir yıllık çalışmanın ürünü olması gerekirken bir avuç insan Marmaris Belediyesi ve Martap ekibiyle birlikte 4 aylık bir sürede böyle bir Festivali organize ettik. Bu festivalde çok sayıda filmler katıldı. Ön jüri değerlendirmesinden sonra 47 tane finalist filmimiz var. Bu filmler Marmaris sinemalarında saat 10'dan sonra izlenebilecek. Aynı zamanda gösterime hak kazanan filmlerse Marmaris Belediyesi Kültür ve Sanat Evi'nde gösterilecek. Tüm Marmaris halkını filmlerimizi izlemeye davet ediyorum.